Hayırlı akşamlar kardeşlerim. Bir kardeşimiz bugün nefsi biraz daha, bu konuyu biraz daha açabilir miyiz gibi bir soru sormuştu. Ben de müsait olduğumda tabii ki ele alalım dedim. Şimdi Google'a bile yazdığınızda nefs hakkında belli başlı açıklamalar vardır. <coughs> Nebilik bilincindeki, yani bu şeriat bilincindeki Nihat Hatipoğlu tarzı, hani hocalar, cübbeli hocalar, Cübbeli Ahmet Hoca gibi hitap eden, genele hitap eden hocaları dinlediğinizde her zaman aynı kelimelerle karşılaşırsınız zaten. Biz bunları hep duyduk zaten. Kopyalama alıyorlar geçmişindeki hocasından ve bize iletiyorlar ve biz nefs tezkiyesini, işte yemek yememek, cinsellikten uzak durmak veya günaha, harama girmemek, işte içki içmemek, zina yapmamak, yalan söylememek vesaire gibi şeylerle her zaman aynı bir algıyla algıladık. Fakat nefs tezkiyesini daha farklı ele alanlar olmadığını gördüm ben ve nefsi tezkiye etmek, yani nefsi temizlemek, nefs bir kere, nefsin ilk önce ne olduğunu ben daha farklı kendi yorumumla anlatmak istiyorum. Şimdi insanın içinden iki tane ses genelde gelir. Böyle konuşan bir şey vardır. Bir kendisidir insanın içinde konuşan, yani özüdür. <coughs> Bu daha erdemli bir varlıktır. Tertemiz bir şeydir. Saf bilinçtir. Ve insanı iyiliğe doğru götürmeye meyleden, bir anlamda vicdan da diyenler oluyor buna. Doğrulara daha çok götüren bir sestir. İkinci bir ses ise bütün kötü isteklere, sufli arzulara, duygulara meylettiren ve insanı Allah'tan uzaklaştırıp bütün şeytani hisleri kendisine hissettiren, ibaret olan bir ses vardır. Bu da insanın aslında toprakla kaplanmış bir elmas gibidir nefs. Gerçeğidir, hakikatidir, ruhun bir parçasıdır. Ruhundan üfledim diyor ya Rabbimiz. İşte odur aslında. Onu temizlediğinizde, tezkiye ettiğinizde aslen kendi özünüzle, Yaradanınızla, hakla bir bütün haline gelmenize vesile olan bir vesiledir, araç gibidir diyebilirim ben. Şimdi Rabbimiz der ya Kur'an-ı Kerim'de, size hesap sorucu olarak nefsiniz yeter. Bakın yeter diyor. Yani yeter. Başka bir şey gerek yok demek istiyor aslında. Nasıl yani muhasebe yapacağım ben? Şimdi siz nasıl muhasebe yapabilirsiniz?
Mesela kendinizi hiç böyle günah işledikten sonra çok kötü hissettiğiniz oldu mu? Rahatsız hissettiniz mi? Ay, ben bunu keşke yapmasam dediğiniz çok olmuştur aslında. Bütün insanlarda vardır genel olarak bu. Yani çok böyle artık zulüm eden, gaddar olan, tamamen şeytani, hakkın artık tamamen celil veya kahhar, cebbar, ne bileyim böyle esmalarının açığa çıktığı alanları demiyorum. Şeytani, iblisin frekanslarını, cinlerin frekans, kötü cinlerin frekanslarını, o karanlık boyutları demiyorum. Onun haricinde insanın böyle bir şey halleri vardır. Yani hani böyle bir levvame nefs mertebesinde olur artık. Böyle bir hata yapar, sonra da pişman olur. Anında pişmanlık. İşte bu suçluluk duygusu çocuklukta anne babanın eğitiminde verilen bir şey. Yani kendinden bir haber, kendi değerini bilmemesine sebep olan bir hale sokar insanı. Şimdi kişi güzelce tefekkür edemiyorsa, okuyup öğrenmeye çalışıyorsa o idrak, ilmin açılması fazla bir beklentiye girse de ilim öyle öğrenilmez. İlim Allah'ın lütfuyla olan bir şeydir. Yani talep edilen ve Allah'ın verdiği bir şeydir. Yani siz istediğiniz kadar okuyun. Yani ben işte tıp okudum, şunu okudum, bunu okudum ama insan olamadım. Ne olacak şimdi? Böyle bir şey değil. Yani okumakla olan bir şey değil. İnsan olmanın hiçbir şeyle alakası yok. Rabbimiz diyor ya Kur'an'da, takva her şeyden üstündür. Yani bu ne demektir? Sen istediğin kadar profesör ol, oku, mühendis ol, şu ol, bu ol, etiketler ya da malı mülkün olsun, bir köye ağa ol, cemaat lideri ol, lider ol, CEO ol, padişah ol, sultan ol. Bunların hiçbirisinin Allah katında önemi yok. Hiçbirisinin. Tam tersine çok sade, meczup, sokakta yaşayan bir insan Allah için çok daha değerli olabiliyor. Neden? Bu da ne için oluyor? Nasıl oluyor? Yakınlıkla oluyor, samimiyetle oluyor, samimiyetle ve aşkla oluyor. Şimdi dostum dediği kişiler Allah dostları. Bakın erenler evliyalara Allah neden dostum der? Dostum sırrı nedir? Dostluğun sırrı nedir? Aşkın sırrı nedir? Aşk, aşık olanlar bilirler. Bilmeyen tabii zor bir şey. Mesela aşık olduğunuzda gözünüz kararır ve sevdiğinizin, aşkınızın artık kötülüklerini göremezsiniz bir zaman. Böyle her gözü karardı bunun aşktan derler. Aşktan sarhoş oldu bu derler. Neden böyle derler? Bu kelimelerin, metaforların her zaman bir anlamları vardır. Kullanılan manaların.
Çünkü aşk kullanılmış. Çünkü şimdi Allah dostları artık Allah'ın her şeyini koşulsuz seven, kabul eden. Yani nasıl? Çünkü her baktığı yerde Allah'ı gördüğü için Allah dostları Cemalullah'la müşerref oldukları için an ve an cemal demek güzel demek, cemal demek yüz demek, güzel yüzünü görüyorlar. Yani onun kötü yüzünü göremiyorlar. Her yerde onun güzel yüzünü görmeye başlıyorlar. Güzel yüzünü görmek demek aşkla bakmak, sevgiyle bakmak, koşulsuz sevmek demektir. Şimdi siz bir karşınızdaki kişiyi koşullu seviyorsanız şöyle olursa severim, böyle olursa severim, bunu yaparsa severim, bunu verirse severim dersiniz. Cennet verirse severim. Bu koşullu sevgi oluyor. Yani hep böyle arkasında bir menfaat içeren bir sevgi tarzıdır. Bu nefsani bir sevgidir. İyi ve kötü kavramları nefsin özelliğidir. Yani iyi olursa seveceğim, kötü olursa sevmeyeceğim. Bu nefsin özelliğidir. Normalde ruhun özelliği bu değildir. Yani nur boyutundaki yaşayan bir insanın özelliği bu değildir. O kişiler artık insanları olduğu gibi kabul edebilirler. Bu zulme veya zalimliğe izin vermek anlamında değil. Kimsenin hakkına girmezler. Kimsenin onun hakkına girmesine izin vermediklerinde güzel bir şekilde sınırlarını çizebildikleri için öfke tarzlarında artık öfke tarzında konuşmaları, kibir tarzında veya aşağılama veya eleştiri, yargı tarzında ne konuşma ne davranış ne hiçbir bu anlamda hiçbir yaşam tarzları kalmadığı için hiçbir zaman artık koşullu sevgi de kalmaz, karşılaştırma da kalmaz. Yani benden üstünü yok, benden aşağısı da yok demektir bu. Şimdi bu gözle bakabildiğiniz zaman olaya ve insanlara ve dünyaya ve Allah'a hiçbir şekilde aşağı yukarı diye bir şey kalmaz. İyi kötü kalmaz. Her şey <coughs> tek düzlemde olmaya başlar. Tek düzlemde olduğu takdirde, her şey tek düzlemde olduğu takdirde de yani nefsin aradan çekilme olayı başlar. Şimdi insanın kişiliği kendisi bilir sadece. Şimdi bu kişilik aşaması çocukluk devresinde bir kelebeğin kozası gibi, kelebeğin kozada tırtılı halindeyken olması gibi düşünün. Orada ne var? Orada sürüngen halde ve dünya hapsinde. Nefs de aynı şekildedir. Dünya hapsindedir. Kanatlanıp uçabilmesi için nefsin, yani nur boyutuna çıkabilmesi için tezkiye olması lazım. Yani kanatlanması için güçlenmesi lazım demek istiyorum. Törpülenmesi lazım. Demiri bile ateşte döve döve hani demir haline getiriyorlar.
Ondan sonra hamdım, piştim, yandım, oldum deniyor. Hani mesela bir insan acılarla, yaptıklarıyla, günahlarıyla, hatalarıyla büyüyebilir. Kötüyü görerek iyiyi algılayabilir. İşte nefs bu işe yarar. Yani bir araçtır, bir vesiledir. Çevresinde topraklar olan bir elmas, cevher gibidir. O topraklar temizlendikçe, temizlendikçe kişi kendi halini kendisi bilir. Ne kötü huyları vardır o kişinin. Örnekler vereyim. O kişinin kıskançlık huyu olabilir. Başkalarıyla kendini karşılaştırıyordur. O kişinin mükemmeliyetçilik takıntısı olabilir. Çünkü mükemmeliyetçilik bir obsesyon takıntıdır. Yani ben hep iyi olmalıyım. Herkes hep iyi olmalı vesaire. Ya da bu kişinin yalan söyleme huyu olabilir. Bu kişinin cimrilik, pintilik huyu olabilir. Bu kişinin aşağılama huyu olabilir, zorbalığı olabilir, manipülasyoncu bir kişiliği olabilir. Bu kişinin kurban bilinci olabilir. Yani kendi değerini bilmiyordur. Bu kişinin acizlik, çaresizlik, kimsesizlik gibi algıları olabilir. Bu kişinin kendini hep sevilmiyor gibi bir algı yapısı olabilir. Bu kişinin cesareti yoktur. Bu kişinin etki tepki insanı demiştim bugün. Etki tepki insanı hep bu şekilde anında tepki veren insandır. Düşünmeden konuşan, düşünmeden yaşayan ve düşünmeden bütün hayatını oluşturan. Hani Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de ellerinizle, nefsinizle yaptıklarınızın bedellerini ödüyorsunuz dediği kişilerdir. Sebep sonuç ilişkilerini bilemezler. Yani ben şimdi bir şey yapıyorum, arkasından bunun sebebi bana bunun karşılığında bir bedel yansıyor ve ben bunu fark edemiyorum. Diyelim bir kişi hakkında habire işte çekiştiriyorum. Oraya gidiyorum arkadaşlarıma, onun iftira boyutuna bile varıyor artık. Bu kişi diyorum şöyle kişi, böyle kişi, böyle zanlar, ön yargılar, vehimler, vesveseler. Bakın ne kadar çok düşüncelerimizde, konuşmalarımızda, hayatımızda yanlış yaptığımız sisteme ters düşmedir bu. Sünnetullah'ın bir sistemi vardır. Siz sünnetullah'a ters düştüğünüzde Allah'a kılıç sallamış olursunuz. Yani bir sistemin içinden çıkmışsınız. Hani ben dedim ya bugün, çekil aradan görünsün yaradan. O işte siz aradasınız, yaradan görünmüyor. Yani Allah yok ortada. Bu kişilerin itikatında sıkıntı vardır. Yani imanında sıkıntı vardır. Yani taklidi bir imanı olabilir ama yakine eremez. Demin dediğim gibi Allah dostları neden dost oluyorlar? Çok samimi oldukları için, aşkla baktıkları için. Yakınlığa, ihlasa ermek demek samimi olmak demek. Yani Artık samimiyet yaklaşmak demektir. Yaklaşmak. Bakın şimdi yaklaşabilmek için önce nefsinizin korku bazlı Allah'ı zannetmemesi lazım nefsinizin. Şimdi nefs öyle bir korkar ki korkar beni yakacak diye suçluluk frekansına girer, utanç frekansına girer. Oradan çıkması lazım. Bunun için ne yapması lazım? Utanmaması, korkmaması lazım. Bunun için ne yapması lazım? Kendisini sevmesi lazım. Şimdi kendisini sevemezse çocuklukta, çünkü bu bilinçaltına kodlanıyor genelde anne babalar tarafından. Kendisini kabul ettirmeye çalışır. Kendisini kabul ettirmek için öyle yorulur ki, o kadar yorulur ki çeşitli nefs kılıklarına girer, rollerine girer. Kendisini sevdirmek için birilerine fazla verici olur mesela. Hayır diyemez. Fedakar, aşırı fedakar yapısından dolayı kendi kul hakkına girer. İşte bakın bunların hepsi nefs kimlikleri, anlattığım şeyler. Yani bol bol örnek veriyorum ki hani nefsimiz bize ne gibi oyunlar oynuyor. Oyun ve oyalanma dedik. Şimdi bir örnek vereyim. Oyun ve oyalanma sahasını şöyle algılayın. Bu bir enerji alanıdır. Kuantum fiziğini anlayan, siz neyseniz onu hayatınıza çekersiniz olayını anlayan bunu daha iyi anlayacaktır. Şimdi bir adam diyelim ki öyle birden aklıma geldi. Adam şeye giriyor, benzinliğe giriyor. Orada da bir bayan, arabasının lastiği patlamış. İşte bayan diyor ki pardon diyor, bana yardım edebilir misiniz diyor. Bayan ağlamaya başlıyor. İşte eşimden de yeni ayrıldım zaten. Çok zor durumdayım. Bana yardım eder misiniz diyor. Adam da ne tuhaf ki kalbini bozmuş durumda o ara. Hani böyle karısıyla arası bozuk. Evli ama karısıyla arası bozuk. Ve böyle işte bakın kalbini bozdu ya, hemen Allah kapıları açmaya başlar. İşte orada bayanın telefonunu alıyor. Bayan ondan sonra birkaç gün sonra bayanı arıyor. Merhaba nasılsın diye mesajlaşmaya başlıyorlar. İşte bayan da diyor ki işte çok kötüyüm, geleyim konuşalım o zaman diyor. Çay içmeye gidiyorlar beraber. Bakın bir zina, bir aldatma olayı, böyle kapıları açılıyor. Bayanda da tabii onun da tabii ki kalbinde bir bozukluk var o anda. Ne gibi? İşte beyefendinin evli olduğunu bile sormadan bir beyefendiyle bir diyaloğa girdi. Keşke telefonunu vermeseydi. Neden verdi? Mesela bakın oyun, işte oyuna girdiler. Oyuna girdiler. Oyun kapıları açılıyor. Oyunun sırlı kelime olmasının anlamı nedir biliyor musunuz? Oyun, Rabbimiz o enerji, siz ne enerji çekmek istiyorsanız kendinize o kapıları açmaya başlar. Oyunun içinde oyun, oyunun içinde oyun ve sizi level atlattırmak için bakın oyunda ne vardır? Kazanmak vardır değil mi? Kaybetmek çok zordur. Oyunda mızıkçılık yapanlar var, oyundan kaçanlar var.
Oyunu bozanlar var. Siz oyundan çıkan olun. Yani oyuna gelmeyin. Bakın hep kelimeleri tanıyorsunuz, hatırlıyorsunuz değil mi? Oyuna gelmeyin. Siz bir kişi sizin zaafınızı kullanmaya çalışıyor. O bayanın zaafı ne o anda? Kendini güçsüz zannettiği için karşısında kullanması gereken bir erkeğe ihtiyacı var. Çünkü ne o? Evli olup olmadığı öyle önemli değil ki adamın. Yani onun parasına ihtiyacı var, gücüne ihtiyacı var, onun enerjisini emmeye ihtiyacı var. Ona o lazım o anda. Adamı sevmek değil o. Bu sevmek değil. Bu menfaatini kullanmak. Yani her türlü. Şimdi başka bir örnek vereyim. Oradan da anlayın. Şimdi annenize gidiyorsunuz. Anneniz kurban zihniyetinde, acıma dramasında size diyor ki neredeydin? Hep beni bırakıyorsun gidiyorsun başkalarıyla. Neden gidiyorsun? Anne çalışıyorum. Yok. Hep benim yanımda duracaksın. Anne arkadaşlarımla, hayır arkadaşlarına gidemezsin. Ben hastayım. Zaten ölüyorum. Sen git keyfine bak, işte oralarda dolaş. Anne senin karşında oturamam ki saatler boyunca. Otur otur. Ben evlat yetiştirdim. Bunun için mi yetiştirdim? Yani bakın burada bir psikolojik şiddet var. Manipülasyon var. Manipüle ediliyor olay. Yani insanlar bu sefer annesine acıdığı için, bakın zaafı varsa ne yapar annesine? Annesine acır. Ondan sonra mükemmeliyetçi yapısı da varsa her şeyin dört dörtlük olmasını annesi ona öyle yetiştirmiştir çünkü. Ne yapar? İşine gücüne bakması lazım. Atalet gelir, tembellik gelir. Anne zaafından dolayı annenin yanında oturacak. Kendini çünkü kötü hissediyor. Anne psikolojik şiddet uyguladığı için anne ne yapıyor ona acıma dramasıyla? Onun vicdanıyla oynuyor. Zaafı da var anneye. Acıyor. Acımak çünkü yoktur aslında. Çünkü herkes hak ettiğini yaşamalı. Yaşayacak da zaten. O ne yapıyor? Zaafından faydalanıyor ve annesinin karşısına oturmaktan işi gücü bırakıyor. Atalet de geldiği için hayatını mahvediyor anne yüzünden mesela. Yani bilmiyorum, ben bir örnek, bu tabii benim aklıma gelen bir öylesine bir örnek. Bunun daha çok açılımları var. Yani o kadar çok örnek çıkabilir ki bu olaylardan. Nefsin açtığı kapılardan bahsediyoruz şu anda. Bu ve bunun gibi şeyler insanın hayatında nefsinin oyunları olarak karşısına çıkabilir.